Konya'nın Karatay ilçesinde yaşanan silahlı kavgada beş yaşındaki Yıldırım Kaçın boynundan vurularak hayatını kaybetmişti. Olay sonrası gözaltına alınan üç şahıstan birinin adli kontrol kararıyla serbest bırakılmasına tepki gösteren aile, adli sürecin hızlandırılmasını talep etti.
Olay geçtiğimiz yıl beş Ekim'de Konya'nın Karatay ilçesinde meydana geldi. Çıkan silahlı kavgada Ferhat U ve Doğukan İ'nin açtığı ateş sonucu Ali T ve Nedim K yaralanırken sokaktaki beş yaşındaki Yıldırım Kaçın boynundan vurularak hayatını kaybetti. Olay sonrası yakalanan şüphelilerden Ferhat U ve Doğukan İ tutuklandı. Ahmet A ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ayrıca saldırganlardan Ferhat U'nun on beş, Doğukan İ'nin ise on yedi suç kaydının olduğu öğrenildi.
Ben olay anında zaten oradaydım. Çocuğum yanımda oynuyordu. Birdenbire silahlar çektiler ve bize ateş ettiler. Biz orada kaçmaya çalıştıkça üstümüze geldiler yani. Kasten bizi öldürmek istediler resmen orada. Daha sonra çocuğumun vurulduğunu görünce ben zaten peşlerine koştum. İyice milletin vurulmasını istemedim. Yolda karşılaşıyorum. Yani gururuma yediremiyorum. Ben de yani o şahsı öldürüp ben de katil mi olayım yani?
Anne Birsen Kaçın şüphelilerin sabıka kaydına dikkat çekerek diğer şüphelinin de tutuklanmasını istedi.
Kaç tane dosyası sabıka kaydı olan insanları salıp da benim çocuğumun canına katlettikten sonra içeri alıp bu şahıslar da bir çocuğun canına katledince, katledince mi içeri alınacak acaba? Yani şimdi benim beş yaşındaki çocuğum şu an bisiklet sürüp anne babasıyla eğlenmesi gerekirken, oyun alanlarında, A V M'lerde gezmesi gerekirken toprağın altında bedeni çürüyor. Ve bu salınan şahıslar hala elini kolunu dışarıda sallaya sallaya geziyor. Benim sindiremiyorum ben bunu, zoruma gidiyor. Yani karşıma da çıkıyor bu insanlar. Karşımda gördükçe de moralim bozuluyor, ciğerim yanıyor benim. Ben de bir anneyim, elinizi vicdanınıza koyarak hareket etmenizi istiyorum.
Yıldırım Kaçın beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde bir cinayete kurban gitmiştir. Dosya henüz savcılık aşamasındadır. Dosyamızda gizlilik kararı mevcuttur. İşleyişin biraz daha hızlamasını, hızlanmasını talep ediyoruz. Adalete olan güvenimiz sonsuzdur. Adalet tecelli edecektir.